Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyelerinden önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Sema Turan yaptığı açıklamalarda vaka sayılarında artışın devam etmesi halinde her türlü önlemin konuşulabileceğini belirtti. Aynı şekilde artışın devam edilebileceği de yanında üzen haber sayısı da, yani artış devam ederse üzen haber sayısı da artacak. Ki eğer bu şekilde devam ederse her türlü önlem alınacak. Bunların arasında okulların kapatılması, okulların uzaktan eğitime geçilmesi de var. Veya okulların hibrit eğitim modeline geçilmesi de tabii ki bu durumun arasında. Yapılan açıklamalarda e, vaka sayısı artmaya devam ederse sırasıyla tüm dünyada olduğu gibi bizde de her türlü önlemi konuşmaya başlayacağız. Ve ama şu aşamada önceliğimiz aşılama, aşılama konusunda hassasiyet istiyoruz dedi Sema Turan yaptığı açıklamalarda. Aslında şunu belirtmemiz gerekiyor ki e, yasakların birazcık daha gelmesi için veya okulların kapanması için, öğrencilere zarar gelmemesi için birazcık daha e, havaların soğumasını bekliyorlar. Çünkü şu anda e, yaz ayı, biliyorsunuz ki yaz ayında turizm sektörü de tabii ki ülkemizde çok hızlı bir şekilde çalışıyor. O nedenle turizm sektörünü de etkilememek için e, kış ayını aslında birazcık bekliyor e, uzmanlar ve profesör doktorlar. Kış ayının gelmesiyle beraber okulların kapanma ihtimali artacaktır ve aynı şekilde yasakların gelme ihtimali de artacaktır. Ki okulların havalar soğumadan da zaten vaka sayısı artarsa, ki şu anda havalar soğumadan vaka sayısı bu kadar arttıysa havalar soğuduğunda durum çok daha kötü olacaktır. Eğer ki bu şekilde devam ederse ilk önce hibrit eğitim modeli, ardından da okulların kapatılması kararına varılacaktır. Bilim Kurulu üyesi yaptığı açıklamalarda bu şekilde belirtti. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.